Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili anlık duygu, düşünce ve niyetlerine bakacağımız bir açılım yapacağım. Yani e, bu açılımı aslında zamansız zamana niyet ediyorum. Ama şöyle, ne zaman izlemek isterseniz, ne zaman karşınıza çıkar da bu e, açılımı izlerseniz aklınızdaki kişinin o anki düşünceleri, duyguları ve niyeti olarak düşünebilirsiniz. E, buradaki enerjileri arkadaşlar. Evet, e, burçları tamamladık. Bütün burçlar kanalımda ayrı ayrı videolar şeklinde, Aralık ayı burç yorumları şeklinde mevcut. Eğer izlemediyseniz göz atmanızı e, isterim. Büyük bir emek var. Bir de çok büyük bir emeğin olduğu bir başka nokta var arkadaşlar. Kanalımın katıl bölümü, e, üyelik bölümünde tarot eğitim videolarım var. Eğer e, istiyorsanız öğrenmeyi kendiniz için veya belki de gerçekten üzerine e, eğilip e, bu bunu belki daha e, profesyonel bir şekilde yapmak istersiniz. Bir başlangıç olabilir sizin için. Bildiğim her şeyi anlattım orada. E, bayağı da orada video birikti. Onlara göz atabilirsiniz arkadaşlar. Eğer üyelik linkini bulamazsanız bana yazın, size gönderirim. Evet, hadi bakalım başlayalım. Kim için dinleyecekseniz lütfen bu kişiye odaklanın. Şöyle bir gözlerinizi kapatıp odaklanabilirsiniz. İsmini tekrarlayabilirsiniz.
Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bugünkü duygu, düşünce ve niyeti nedir? Evet, aslında hiç şaşırtmadı. Yine tarot kartlarımla konuşturma kartlarımız çok çok birbiriyle uyumlu geldi arkadaşlar. Şimdi yorumlamaya geçeceğim ama desteği de ters koymuşum. Burada da bir mesaj var. Bunu da almak istiyorum. <clears throat> Evet, e, şimdi böyle açılımın aslında iki farklı tarafı var. Birazcık sizi şaşırtabilecek, biraz da belki e, hatta kafanızı bile karıştırabilecek bir açılım olabilir. E, ne demek istediğimi birazdan anlatacağım. Şimdi şöyle, bir yandan bu kişi de e, size karşı bir ilgi alakanın artması, büyümesi durumunu görüyorum. Yani özellikle de e, aslında çok burada ayrım yapmayayım. Ayrı olanlar için de, şu anda beraber olanlar için de bunu söyleyebilirim. Yani böyle bir ilgi alakada bir artış var. Sanki böyle size doğru çekiliyor gibi. Zaten burada aranızda yüksek bir magnetik enerjinin olduğunu görüyorum. Yani çok büyük bir çekim hissediyor bu kişi size karşı. Ee, siz de bu kişiye karşı tabii ki de bu çekimi hissediyorsunuz. Ee, çok düşündüğünü görüyorum. Düşünceli kendisi. Sizi düşünüyor mu? Evet, düşünüyor. Ee, oldukça aklındasınız. Ve aslında e, sanki böyle sizin ilginizi aldığı için, ilginizi gördüğü için veya bunu hissettiği için mutlu gibi gözüküyor kendisi ilk aşamada. Şimdi bu kişi sizin üzerinizdeki etkisinin bence bayağı farkında. Aranızda platonik olup da dinleyenler var ise yine burada söyleyebilirim ki bu kişi arkadaşlar sizin ilginizi bayağı fark etmiş. Farkında bir şeylerin, yani böyle beğenildiğinin farkında, e, ilgi duyulduğunun farkında, düşünüldüğünün farkında e, ve sizden yana biraz emin gördüm ben kendisini. Yani sizin açınızdan emin, sizin sevginiz, sizin ilginiz, alakanız, hoşlantınız, aşkınız, artık hani ilişkiniz ne boyuttaysa ona göre söylediğim şeyleri alın lütfen. E, buralardan bayağı emin ve bu ona bir özgüven veriyor aslında.
E, bu açıdan çok güzel, sizden çok güzel bir enerji aldığını söyleyebilirim. Ona her şeyi sanki yapabilecekmiş gibi hissettiriyorsunuz. Özellikle yanındaysanız, onu bir partnerlik yapıyorsanız veya geçmişte bir partnerliğiniz olduysa bu kişiye genel anlamda iyi hissettirmişsiniz. Bunu söyleyebilirim. Ee, birazcık sadece kendisi gerçek hayattan kopuk olduğunu söylüyor. Gerçeklikten biraz kopuk olduğunu söylüyor. Biraz hayal dünyasında yaşadığını hissediyor. Ee, sanki böyle tam karar alamadığı e, ve net olamadığı bir süreçte gibi gözüküyor. Bu sadece sizle alakalı değil, kendi hayatıyla da alakalı. Yani hayatta böyle çok şey yapmak istiyor. Yapmak istediği bir şeyler var, ulaşmak istediği bir takım hayaller, amaçlar var. Ee, ama sanki böyle bir şeyler kendi kontrolünde değilmiş gibi hissettiğini söyleyebilirim sizlere. Ee, ve hissi olarak hisleri biraz karışık gözüküyor kendisinin. Yani siz, sizin hislerinizden çok emin ve e, sizin tarafınızdan kendi içinde bir eminlik hissediyor. Fakat kendi tarafından biraz böyle işler karışık diyebilirim. O yüzden dedim hani belki <laughs> biraz kafanız karışabilir diye. Fakat denge kurmaya çalıştığını söyleyebilirim. Bu da güzel bir şey. Size karşı ilgisinin kendi içinden farkında, yani kendisini gözlemlediğinde size, size böyle bir çekiliyor bu kişi. Belki sürekli e, barışıp barışıp ayrılıyor da olabilir bazılarınız. Bu çekim sebebiyle oluyor muhtemelen. Belki bir araya gelince anlaşamıyorsunuz ama e, birbirinizden uzaklaştığınızda da bu kişi tekrardan size doğru böyle kendine gelirken buluyor olabilir. E, ve aranızda bir şeyler biraz zaman alarak oldu, oluyor. Bunu hissediyor karşı taraf. Ve aklınızdaki kişi şöyle düşünüyor. Yani aslında biz şu ana kadar çok daha fazla yol kat edebilirdik ama bir şeyler çok yavaş yavaş ilerliyor. Ve e, bundan dolayı birazcık yorgun hissediyorum kendimi diyor. Yani çok yorgun hissettiğim için de seninle olan ilişkimde ne yapabileceğimi, e, nasıl bir yere varabileceğimiz konusunda e, çok emin olamıyorum. Çünkü bir şey amaçladığımda onu hani kendim için de yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Ee, bunu düşünüyorum, yapabilirim gibi geliyor ama sürece yayılıyor. Böyle belki de çok karşınıza engeller çıkıyor olabilir, çıkmış olabilir şu ana kadar. Hani bu dışarıdan aldığınız etkiler olabilir, üçüncü kişi etkileri veya direkt olarak yani bir şey yapacaksınızdır, başka bir işiniz çıkar, buluşacaksınızdır. Ee, yani sürekli ertelenir. Bunun gibi şeyler deneyimliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık aklınızdaki kişi bunlara böyle işaret gözüyle de bakıyor ama sizden de tam olarak vazgeçemediğini görüyorum.
Onun için çok güzel bir enerjiyi temsil ediyorsunuz. O kadar güzel ki yani belki de bu yüzden sizden vazgeçemiyor. E, ve hayatında olmanızı istediğini burada gözlemliyorum. Birazcık zaman konusunda sıkıntılarınız var. Yani hani böyle belki doğru şeyi yanlış zamanlarda yaptınız. Belki doğru hamleleri yanlış zamanlarda yaptı karşı tarafta. E, ileriki niyetinde de bunu gö- gözlemliyorum. Yani buna çok dikkat edeceğini gözlemliyorum. E, bir şey yapmak istediğinde bir adım atmak, bir iletişim kurmak istediğinde yine zamanlamaya biraz dikkat edebilir. Hani belki e, bilmiyorum karşı taraf e, ilgili midir bu tarz şeylere ama belki hani böyle retronun geçmesini bekler e, ya da sizin de kendisinin de biraz daha güzel bir ruh hali içerisinde olmasını bekler, doğru zamanı kollar. E, bunları düşündüğünü, hatta belki de biraz fazlaca buna kafa yorduğunu söyleyebilirim. Bazen bir şeylerin üzerine çok düşündüğünüzde kafanızı karıştırabilirsiniz. Karşı tarafta birazcık bu etki var. Şimdi hisler konusunda ise e, size karşı tek bir yerden değil, böyle farklı yerlerden e, farklı hisler hissettiğini gösteriyor burada. Ne demek istiyorum? Bir yandan arkadaş olarak görüyor. Bir yandan hoşlanıyor. Yani böyle arzulayabileceği biri olarak görüyor. Bir yandan sevgi hissediyor. Bir yandan belki bazılarında bir bağımlılık var. Size artık bağımlı olmuş. Böyle farklı farklı taraflardan biraz biraz hissettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani burada böyle tek bir şey yok. Ve aslında bunu da anlamaya çalışıyor kendi içinde. Kendi size karşı olan sevgisinin hangi boyutta olduğunu, hangi taraftan daha ağır bastığını da anlamaya çalışıyor. Yani bir ilişki yürütebilecek kadar e, o açıdan bir sevgi var mı ya da ilişkiyi daha ileri boyuta taşıyabilecek e, güçlü bir sevgi var mı ortada? Yoksa bu bir aşk mı ve zamanla solacak mı? Ya da bir hoşlantı mı? Zamanla e, sevgiye mi dönecek yoksa e, sönüp gidecek mi? Yani bunun gibi şeyler var. Bir de bazılarınız arkadaş olabilir. Burada e, arkadaş olarak mı seviyorum, değer veriyorum? Yoksa gerçekten bir ilişki yaşayabilecek miyim? O sevgi bağımız ne kadar kuvvetli acaba gibi böyle kafasında sorular var. Ama mesela iletişiminiz eksikse, e, az iletişim kuruyorsanız veya şu anda hiç iletişiminiz yoksa aklınızdaki kişinin niyetinde bir iletişim kurmak var ve ama dediğim gibi zamanını kolluyor. İletişim için bir e, vade ver bize derseniz birli vakitlere dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Birli vakitler burada ön plana çıkıyor. Ee, onun dışında Evet. Ee, dediğim gibi yani böyle bir şeyler hep aranızdaki durumları sekteye uğratmış sanki. Hiç böyle kavuşamıyormuş gibi, hiç görüşemiyormuş gibi, hiç bir araya gelemiyormuşsunuz gibi hissediyor olabilir. Ama ya da siz de böyle hissediyor olabilirsiniz. Hatta şunu söyleyeceğim. Ee, belki de karşı tarafın sürekli bahaneler ürettiğini düşünüyorsunuz. Belki bunu gözlemliyorsunuz ama gerçekten de e, bir takım buluşmanıza engel olacak sebepleri olmuş bana kalırsa. Ve e, sizden de vazgeçmediğini, yani her ne kadar görüşemesek de kavuşamasak da e, vazgeçmedim diyor senden. Seni düşünüyorum. Hani e, sana karşı olan sevgimin ne derece olduğunu, ne boyutta olduğunu tam olarak anlamaya çalışıyorum ama ortada bir şeyler var yani diyor. Hani bir ilgim, alakam var, bir böyle çekiliyorum sana karşı, bir sevgi duyuyorum bir şekilde. Bunu söylüyor. Ee, biraz da şimdi şurası biraz tehlikeli. Hayatınızda eğer e, bir ilişkiniz devam etmiyorsa şu anda, ilişkisi devam edenler burayı es geçebilir. Hayatınıza başka insanların gireceğini düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Yani çünkü kendisi çok zaman kaybetmiş ve bunu burada zaten kabul ediyor. Ee, sizin hayatınıza başka birilerinin girme ihtimalini düşündüğünü görüyorum. Ve e, belki de zaman kaybedip, doğru zamanda hamle yapamayıp e, bu şekilde bir sizi kaybetme durumunu e, aslında ihtimal dahilinde tutuyor. Fakat bir şeyleri de belki bazıları için bunu söyleyebilirim. Sanki böyle gururuna yediremediği bir şeyler var. Hani böyle beklediği bir şeyler var. Belki de bir adım atacak ama geçmişte aranızda bir sürtüşmeler yaşanmış olabilir. Bundan kaynaklı belki de sizden bir ışık bekliyor olabilir. Çünkü böyle gururuma yediremiyorum, egom bazı konularda böyle izin vermiyor dediği bir nokta var. Bunu bu tarafla belki bazılarınız uyumlanacak sadece. Ee, ama mesela niyet olarak baktığımda evet bir iletişim kurma veya varsa zaten halihazırda iletişiminiz, iletişiminizi kuvvetlendirme, hızlandırma ya da e, iletişimi olanlar ve bir halihazırda bir iletişim içerisinde olanlar, e, karşı taraf bir şey için bir adım atacak muhtemelen.
Ve bir şeyleri çözmek üzerine, bir şeyleri netleştirmek üzerine bir takım konuşmalar geçebilir arkadaşlar aranızda. Ve de orada aslında bir seçim yapması gerektiğinin farkında aklınızdaki kişi. Yani yakın gelecekte yapmak istediği şu: size açık bir şekilde gelmek, şeffaf bir şekilde gelmek. Orada işte o gelişinde niyetini size göstermesi gerektiğinin farkında. Yani orada nasıl bir ilanı aşk mı edecek? Ee, yoksa bir deneyelim. Hani bu yani sen benim aklımdan çıkmıyorsun. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bir şans verelim ilişkimize mi diyecek. Orada kendisini çok net bir şekilde ortaya koyması gerektiğinin farkında. Sanki hani onu nasıl yapacak o süreç içerisinde onu düşünüyor gibi gözüküyor. Ee, ve bir yandan da aslında sizinle beraber oluşu e, olası gelecekte eğer böyle bir şeye karar verirse, sizinle beraber ol, olursa eğer bir şeyleri geride bırakması gerektiğini düşünüyor. Burada e, birazcık kişisel hikayeleriniz devreye giriyor bence. Yani belki e, arkadaşıyla belki anlaşamadınız, geçmişte denediniz ama e, arkadaş çevresiyle anlaşamadınız. Belki geçmişte gerçekten ciddi bir şeylere doğru gidiyordu ilişkiniz. Ailesiyle anlaşamadınız. Belki ailesi istemedi. Ya da belki e, çalışma ortamı hoşunuza gitmiyor. Takıldığı insanlar hoşunuza gitmiyor. Yani böyle bir şeyleri hayatını değiştirmesi gerekiyor. Bir şeyleri arkada bırakması gerekiyor. Ya burada parantez açabiliriz. Belki çok flörtöz bir insan ve sizi seçtiğinde diğerlerine artık diğer seçeneklere arkasını dönmesi gerektiğinin farkında. Yani aslında böyle bir seçim yapması gerektiğinin farkında diyebiliriz. Evet, e, aklınızdaki kişinin şu anki enerjileri böyleydi arkadaşlar. Birazcık bazı noktalarda karışık, bazı noktalarda bir şeyleri aslında çözmüş bir durumda gibi gözüküyor kendisi. Siz onun için ne durumdasınız? Yazabilirsiniz yorumlara. Siz onun için e, yani nasıl bir şey olsa sizi mutlu ederdi? Nasıl bir şey yapsa, nasıl bir adımla gelse e, sizi mutlu ederdi? Belki ilk defa uzun zamandan sonra ilk defa iletişim kuracaksınız ya da belki de ilk iletişiminiz olacak bazıları için, hani böyle birebir görüşme anlamında. Ne demesini isterdiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse videomu beğenebilirsiniz. Eğer henüz değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki açılımda yine hepinizi görmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.